Arkadaşlar selamünaleyküm. yirmi beşinci dersimizle e, beraberiz. Bu dersimizde e, uluslararası turizm konusuna biraz değineceğiz. Aslında turizmden daha çok dünyanın yedi harikası, milli parklar gibi konular var. Onlardan bahsedeceğiz. Vaktimiz kalırsa zaten diğer bir konudan devam ederiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, e, turizm konusunu ulaşım, ticaret, turizm konusu olarak Türkiye'de bunu değerlendirmiştik. Dünyada da turizmde ön planda olan ülkelerden vesaire ve bunların gelirlerinden az çok bahsettik. Şimdi sevgili arkadaşlar, biraz bahsedelim turizmin etkilerinden. Bakın, olumlu etkileri bilgi alışverişinin gerçekleşmesi, dünya barışına katkı sağlaması, eğitim ve kültür düzeyinin yükselmesi, yabancı dilin gelişmesi, kültürel değerlere sahip çıkılması, çevre korunmasına önem verilmesi, bu ekolojik etkidir. Ekonomiye katkı sağlaması, bu ekonomik etkidir. Yeni meslek gruplarının ortaya çıkması, dostluk ve hoşgörünün ortaya çıkması, bu da sosyo-kültürel etkidir. Dünya barışına katkı sağlaması arkadaşlar bir nevi politik etkidir. Bunu da söyleyelim. Olumsuz etkilerine baktığınız zaman geleneksel yaşam biçiminin değişmesi, dilin yapısının bozulması, konukseverliğinin yerine ekonomik çıkarların alması, doğal çevrenin tahrip edilmesine neden olması, çevre kirliliğine neden olması olarak verilebilir. Şimdi e, turizm konusunda <clears throat> arkadaşlar e, söylememiz gereken şeyler e, az önce de dedik zaten etkilerinden. Ekonomik, politik, sosyokültürel ve ekolojik etkileri var. E, dedik. Bunlardan da bahsettik. Şimdi turizm ne zaman ortaya çıkmış ve turizm nedir? E, onu da bir özetleyelim. Daha önceki derslerimizde yaptık bunu ama Türkiye'de turizmde. Turizm insanların gezmek, eğlenmek, dinlenmek <clears throat> ve görmek e, gibi sebeplerle belirli bir süreliğine arkadaşlar başka yerlere e, gitmeleri veyahut da göç etmeleri diyebiliriz. Sevgili arkadaşlar. E, peki turizm faaliyetleri ne zaman ortaya çıkmış? Şimdi çok eski zamanlardan beri turizm faaliyetlerinin olduğunu söyleyebiliriz ama asıl olarak turizm faaliyetlerinin e, çoğalması veyahut da tam olarak turizm faaliyetlerinin e, görülmesi sanayi devriminden ve Fransız İhtilalinden sonra oluyor. Çünkü bu iki devrimden sonra arkadaşlar dünyada insan hakları, işçi hakları ve bunun gibi arkadaşlar bazı e, önemli durumlar ortaya çıkıyor. Ve bundan sonra da insanlar e, arta kalan zamanlarında, tatil günlerinde veyahut da yıllık tatillerinde, yıllık izinlerinde ve haklarını aldıklarında, ekonomik haklarını da aldıklarında gezmek, görmek, dinlenmek, eğlenmek gibi amaçlarla e, arkadaşlar e, bu turizm faaliyetini gerçekleştiriyorlar. Onu da söyleyelim. Evet.
Bakın, turizmin gelişmesinde UNESCO'nun e, önemli bir etkisi var arkadaşlar. Niye derseniz, e, çünkü UNESCO doğal ve kültürel mirasın korunmasına yardımcı oluyor ve insanlar bu dünya miras sitesini görmek için arkadaşlar e, turizm faaliyetini gerçekleştirdiğini söyleyebiliriz. Bu listede bildiğiniz gibi Türkiye'den de on sekiz tane arkadaşlar varlığın yer aldığını biliyoruz. Bunu Türkiye'de ulaşım, ticaret, turizm olarak zaten verdik. Evet. Şimdi bakalım. Bakın burada bir dipnot var. iki bin on sekizde Dünya Miras Sitesi'nde bin doksan bir varlık var. Bunlardan sekiz yüz kırk beş tanesi kültürel, iki yüz sekiz tanesi doğal, otuz sekiz tanesi de karma özellikte sevgili arkadaşlar. Şimdi doğal olanları zaten biliyorsunuz. Yani oluşumunda insanın etkisi olmayan. Ee, bir diğeri sevgili arkadaşlar kültürel miras. Bu da insan eliyle yapılmış. Hem doğal hem kültürel olanlara da sevgili arkadaşlar biz ne isim veriyoruz? Hem doğal hem de kültürel olanlara karma yapıdaki dünya mirası ismini veriyoruz. Evet. Ee, bu bilgileri verdikten sonra Türkiye'deki miras sitelerinin, miras sitelerinden zaten bahsettik arkadaşlar. Ee, şimdi dünyanın yedi harikasından şöyle bir bahsedelim. Bakın bunlar da turizme önemli katkı sağlayan arkadaşlar yapılar. Bakın ee, Keops piramidi Mısır'da arkadaşlar. Babil'in şu anda günümüze kadar zaten dünyanın yedi harikasından tek ulaşan. Babil'in asma bahçeleri şu anda Irak sınırları arasında. Babil Kralı Nebukadnezar tarafından yaptırılmış arkadaşlar eşi için. Eşi Semiramis için yaptırılmış ama şu anda bunlardan çok da bir geriye kalıntı kaldığını söyleyemeyiz. Çünkü o bölge biraz kurak ve çöl bölgesi olduğu için dayanıklı yapılar buralarda yapılamıyor. Bir diğeri Zeus heykeli. Bakın bu da sevgili arkadaşlar e, Olimpia Dağı'na, e, Yunanistan'daki Olimpia Dağı'na arkadaşlar yapılmış. E, ama yine bundan da e, günümüze ulaşan bir şey yok. Evet.
Dünyanın yedi harikasıyla yine devam edelim. Bakın bir diğer dünya yedi harikası arkadaşlar, örneğimiz Rodos heykeli. Yunanistan Rodos adasında yapılmış. otuz iki metre yüksekliği var. Bronzdan yapılmış. Demir ve taşlarla da destekleniyor. Ee, ama bir deprem sonucunda bakın bu da yok olmuş. Bir diğeri İskenderiye Feneri. Bu da Mısır'da sevgili arkadaşlar. Yine milattan önce iki yüz doksanlı yıllarda yapılmış yüz altı yüz altmış altı metre yüksekliğinde. Ama deprem ve fırtına sonucunda yok oluyor bu da. Kral Mozoles'in mezarı var. Bu Halikarnas yani Bodrum Mozolesi olarak da biliniyor. Ee, Muğla'nın Bodrum ilçesinde inşa edilmiş ee, arkadaşlar. Ama yine bu da günümüze kadar ulaşmamış. Bodrum Kalesi'nin yapılımında e, bu mezardan e, arkadaşlar mermerlerin kullanıldığı söyleniyor. Milattan önce üç yüz elli yılında tamamlanmış. Bir diğeri Artemis Tapınağı. Bu da yine ülkemiz sınırları içerisinde. İzmir'in ilinin Selçuk ilçesi sınırlarında e, Efes Antik Kenti'nde yer alıyor. E, yine bunun da günümüze kadar arkadaşlar e, kalıntıları kalmış ama e, kendisi yok diyebiliriz. Evet. Pekala. Bir de dünyanın yeni yedi harikası var sevgili arkadaşlar. Şimdi bu dünyanın eski ve yeni yedi harikası ne? Onlara şöyle bir az önce baktıklarımız dünyanın aslında eski yedi harikasıydı. Peki e, bu eski yedi harika nereden çıkmış? Onun bilgisini de verelim. Bakın e, eski bir gezgin arkadaşlar. Mesela düşünün ki e, Türkiye Anadolu'dan, Osmanlı'dan Evliya Çelebi gibi arkadaşlar dünyada yedi görmeye değer insan yapımında olduğunu söylemiş. Bu da çağdan çağa günümüze kadar ulaşmış ve insanlar bunları görmek, e, gezmek ihtiyacı duymuşlar ama günümüze dediğimiz gibi piramitler ulaşmamış. E, yani bu da Yunanlı bir düşünür diye biliyorum arkadaşlar. E, Yunan şehir devletlerinden bir düşünür. Pekala, dünyanın yeni yedi harikası nasıl ortaya çıkmış onu söyleyelim ve bunlar neler? Bakın dünyada dünyanın yeni yedi harikası ise iki bin yedi yılında arkadaşlar internet ve kısa mesaj yoluyla yaklaşık bir buçuk milyon e, insan üzerinde İsviçre'deki bir organizasyon tarafından e, değerlendirmeye alınmış. Ama UNESCO bunu e, arkadaşlar e, Ne yapmamış? Kabul etmemiş. Çünkü objektif olmadığını düşünmüştür. Bunu da belirtelim. Dünyanın yeni yedi harikası Meksika'da Chichen Itza e, arkadaşlar piramidi. E, bu Chichen Itza piramidi e, Mayalara ait. Aztek ya da Mayalara. Machu Picchu antik kenti İnkalara ait. Güney Amerika'da. Kurtarıcı İsa heykeli arkadaşlar Brezilya'da. Petra antik kenti Ürdün'de. Kolezyum e, Roma İtalya'da. Çin Seddi Çin'de, Taç Mahal Hindistan'da diyebiliriz sevgili dostlar. Evet, dünyanın eski ve yeni yedi harikası böyle. Sınavda çıkar mı? Çıkar mı? Çıkar. Bilemeyiz. Şimdi dünyadaki arkadaşlar milli parklara bakalım. Bir de dünyada turizmde ilk başta olan ülkeler var. Onlardan bahsettik ama gerekirse yine birkaç cümleyle onlardan bahsedebiliriz. Evet sevgili dostlar. Dünyada milli park uygulaması ilk defa bin sekiz yüz yetmiş yılında, bin sekiz yüz yetmiş iki yılında A B D'de başlamış. Yellowstone adıyla geçen bir bölge milli park olarak ilan edilmiştir diyebiliriz. Dünyada şu anda en çok milli parkın bulunduğu yerler Kuzey Amerika kıtası ve Afrika kıtası olduğunu söyleyelim. Amerika'dan sonra Avustralya, Kanada gibi ülkeler de milli park uygulamasına öncülük ediyorlar arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ee, bakın burada kitabımız Belçika'da bir tane milli parkın olduğunu söylüyor. Ve ülke yüz ölçümünün yüzde sıfır nokta ikisini karşılıyor. Zimbabwe'de yirmi tane milli park var. Bu milli parkla ülke yüz ölçümünün yüzde otuz ikisini oluşturuyor ve şunu zaten söyledik. Ee, Afrika kıtasında milli park, e, arkadaşlar sayısı fazla, bir de Kuzey Amerika kıtasında. Günümüzde bakın milli parkların bir kısmı Dünya Miras Listesi'nde yer alıyor. Ülkemizde de arkadaşlar bin dokuz yüz elli sekiz yılında başlamış otuz iki tane milli park var. Mesela, e, örneğin Yozgat Çamlığı demiş. İlk milli park. E, iki bin on beşte de Sakarya Meydan Muharebesi Tarihi Milli Parkı ismi verilmiş. Peki ne var mesela bu Yozgat Çamlığı denilen yerde? Yani buranın havası temiz birincisi. Hani sakin şehir uygulaması gibi düşünebilirsiniz.
E, bozulmamış birçok arkadaşlar endemik türün yer aldığı bir yer olduğunda yani söyleyebiliriz bu tarz yerler. Yani temiz, bozulmamış eski bir tarihi sit alanı da olabilir. Mesela e, Adana ile Osmaniye arasındaki ormanlık bir alan var. Bakın orası da milli park olarak geçiyor. Ondan sonra e, yine Muğla'da Dilek Yarımadası Milli Parkı var. Bir yarımada Milli Park ilan edilmiş. E, yine Kapadokya bölgesi Milli Park ilan edilmiş. Yani Milli Park uygulaması böyle temiz, bozulmamış bir doğal ortam veyahut da eski bir tarihi sit alanı, e, yani kültürel bir alanda olarak karşımıza çıkabiliyor. Evet. Bakın bazı milli parklardan burada bahsetmiş. İsimleri de biraz yabancı ama okul kitabı bunları alıyorsa isimlerini az çok aklımızda tutmamız gerekiyor. Yosemite Milli Parkı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Zaten burada e, görsellerle de görüyorsunuz. Fuji Hakone Izu Milli Parkı Japonya ismini vermiş Japonya'da. Binden fazla volkanik ada var. Bitki örtüsü zengin. Ee, evet bu sekoya ağaçları daha önce derslerde de bahsediyorduk. Sekoya ağaçları da Amerika Birleşik Devletleri'nde Yosemite Milli Parkı'nda boyları böyle yüz metreyi geçen, gövdeleri nereden baksanız bir gövde genişliği bir evin büyüklüğünde veyahut da bir evin büyüklüğüne yakın yetmiş seksen yüz metrekarelik bir gövde genişliğine sahip ağaçlar Yosemite Milli Parkı'nda Kuzey Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Amerika'da Amerika Birleşik Devletleri'nde. Büyük Kanyon yine Amerika Birleşik Devletleri'nde arkadaşlar, Colorado Nehri tarafından oluşturulmuş Arizona eyaletinde. Bir diğeri Guilin ve Lijing Nehri Milli Parkı. Bunlar da Çin Halk Cumhuriyeti'nde yer alıyor sevgili arkadaşlar. Evet. Banff Milli Parkı demiş arkadaşlar. Bu da Kanada'da. Buzullarla beslenen nehirler var. Ee, dağlık bir alan. Serengeti Milli Parkı Tanzanya'da. Ee, bakın Serengeti Milli Parkı da yabani hayvanların bulunduğu çok sayıda. Biliyorsunuz savan iklimi görülüyor burada. Zebra, zürafa, antilop, deve kuşu ve çeşitli sığır türlerinin bulunduğu, aslan, kaplan ve bunun gibi hayvan türlerinin bulunduğu bir bölge. Yani doğal bir yaşam alanı koruma altına alınmış Tanzanya ülkesi tarafından. Hatta Tanzanya'da sadece Serengeti değil, Serengeti, bunun haricinde Selous ee, ve daha birçok milli park var. Bakın Torres del Paine Şili'de arkadaşlar.
Ee, dağlık alan, buzullar, fiyortlar. Bunun haricinde arkadaşlar granitten oluşan üç masif tepeden bahsetmiş. Birçok endemik hayvan türü de burada var. İsviçre Milli Parkı da İsviçre'de arkadaşlar. Burası da Engadin Vadisi'nde yer alıyor. İsviçre Milli Parkı'nda alpin çayırlar, orman, arkadaşlar dağ keçileri, geyikler, belli başlı hayvan toplulukları. Doğal bir yaşam alanı burası da. Evet. Arkadaşlar Milli Park olayı da böyle. Vaktimiz var. Vaktimiz olduğu için biz de e, bölgeler ve ülkeler konusunda bu konuyu bitirdiğimiz için e, ülkelerle ilgili bazı ülkeler var bilmemiz gereken. Bunlar Japonya, Almanya arkadaşlar e, ve bunun gibi bazı ülkeler. Bunlardan bahsedeceğiz. Evet. Almanya. Evet, Almanya arkadaşlar şu anda ilk başta şunu söyleyelim. Ee, Almanya ee, Kuzey Batı Avrupa'da yer alan bir ülke diyebiliriz ama sınırlar biraz geniş olduğu için Orta Avrupa'ya kadar gelebiliyor sevgili arkadaşlar. Orta Avrupa'ya kadar gelebiliyor. Ee, başkenti Hamburg. Ee, demokratik bir yönetim var ama eyalet sistemiyle yönetildiğini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet. E, peki e, Almanya'nın durumu nedir? Bakın Almanya on dokuzuncu yüzyılın başında bir tarım ülkesiydi. Nüfusun üçte ikisi tarımla çalışıyordu ama on dokuzuncu yüzyılın başlarında Almanya arkadaşlar e, İngiltere'den ithal edilen ve diğer ülkelerdeki teknolojinin taklit edilmesiyle üretilen makineler sayesinde sanayileşme sürecine girmiş bin sekiz yüz yirmi dörtlü yılda, yani on dokuzuncu yüzyılın ilk yıllarında. Bakın sanayileşme sürecindeki en önemli gelişmelerden biri de yüksek gümrük vergileri arkadaşlar. Bu sayede bir yandan yerli üretim korunuyor, diğer yandan sanayinin geliştirilmesi için önlemler alınıyor. Ee, bunun haricinde Almanya kömür yataklarının zengin olması, buna bağlı olarak da demir çelik faaliyetlerine önem vermesiyle demir yolu mu, demir yolu yapımıyla beraber arkadaşlar dünyanın en sanayileşmiş ülkelerinden biri haline geliyor. Hatta şu anda dünyanın ikinci büyük, e, ikinci büyük en önemli ülkesi olarak karşımıza çıktığını söyleyebilirim. Dünyanın ikinci gelişmiş ülkesi. Gerçi Amerika, Çin, e, Japon yarışması var ama Amerika, Çin, Japon yarışmasının içerisinde ikinci ya da üçüncü sırada olduğunu söyleyebiliriz.
Bakın Almanya'da özellikle çok gelişen sektörlerden bir tanesi otomotiv sektörü. Bakın e, resimde de görüyorsunuz. Volkswagen, Mercedes, Audi, Seat arkadaşlar, Opel ve daha birçok marka arkadaşlar e, nerede üretiliyor? Almanya menşeli üretildiğini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ee, yine kimya, demir çelik, elektrikli cihazlar, makina Alman sanayisinin önemli e, kolları diyebiliriz. Ülke ihracatının yüzde yaklaşık on yedi buçuğunu otomobiller oluşturuyor. Ve bunlardan da en çok alım yapanlardan bir tanesi zaten biziz biliyorsunuz. Evet, bunun haricinde ee, ticaret gelişmiş. İlaç, demir çelik ürünleri, kimyasal madde, kağıt, elektrikli araçlar, çeşitli makine, çeşitli makineler ülkenin başlıca ihraç ürünleri. İthalatında petrol, gıda ürünleri, sanayi için gerekli ham maddeler ilk sıralarda yer aldığını söyleyebiliriz. Evet, ülke nüfusu Türkiye'den fazla olan bir ülke. Yani yaklaşık seksen beş milyon civarı hatırladığım kadarıyla bir e, nüfusu var arkadaşlar. E, diyebiliriz. Evet. E, bunun haricinde iklim olarak bakacak olursak kuzey kıyılarında bildiğiniz gibi Baltık Denizi'ne kıyısı olduğu için kuzey kıyılarında bir e, ılıman okyanus iklimi, iç kesimlere doğru karasal bir iklim var. Yine ülke e, kuzeyden güneye doğru da yükseltisi artan bir ülke olduğunu söyleyebiliriz.